Başla.
Bırak kardeşin illeri, ötüşmüyor bülbülleri. Bırak kardeşin illeri, ötüşmüyor bülbülleri. Ben Resul'e gitmek için öğrendim Arap dilleri, öğrendim Arap dilleri. Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Yara Muhammed yarası, buna merhem bulunur mu?
Dur dur.
Ben ilimden ayrılmışam, bir sevdaya tutulmuşam. Ben ilimden ayrılmışam, bir sevdaya tutulmuşam. Nasihat kâr etmez bana, Muhammed'e vurulmuşam. Nasihat kâr etmez bana, Muhammed'e vurulmuşam. Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Yara Muhammed yarası, buna merhem bulunur mu?